Hiç kendini astı.
Başladı.
Sana güvenemem den ey koca dünya, dayımıza kardeşlere benziyor. Dost, çünkü ölümün var inanmam sana. Hem beni dışına merde yaza benziyor, dünya benziyor, dost benziyor, benziyor. Çünkü dışına merde yaza benziyor, dünya benziyor, dost benziyor, benziyor. Her şey ölür ama insanlık ölmez. Yolcu olan da menzil alır yorulmaz vay vay vay.
Selamünaleyküm.
Güzel.
Çekip yaşın sorsam hesaba gelmez. On çocuk anasına benziyor, dünya.